Falx cerebri, sinus sagittalis superior'un kısımları ön ve arkaya düşen. Bunlar zaten beyin hemisferleri. Geçtik. Yine aynı şekilde burada bir farklılık yok. Hafif musculus temporalis gözüküyor. Geçtik. Şimdi burada ne var? Lateral ventriküller var. Plexus choroideus'ları gözüküyor. Tamam. Şimdi bu falx cerebri'nin devamı şeklinde. Sinus sagittalis superior, hafif sinus sagittalis inferior başlamış gibi gözüküyor. Tamam. Burada ha, şurası mesela cornu anterior yani frontal tarafı.
Anterior posterior.
Bu da occipital, pars occipitalis'i. Geçtik. Şimdi bu kaçıncısı? Dördüncü seviye. Şimdi bu lateral ventrikülün occipital, pars occipitalis'i yine plexus choroideus'ları gözüküyor. Burası capsula interna, capsula externa diyorduk herhalde.
En dıştaki ekstrema
Şimdi şu ha capsula extrema.
Putamenin dışı eksterna,
En sonunda
Bir sakin
klas
insula vardı.
olun hacılar.
putamenin dışı eksterna, clastrum'un dışı extrema.
Tamam hacı, geliyor. Geliyor. Capsula externa, extrema, tamam.
Yavaş yavaş.
Evet.
Capsula interna, putamen dedik, tamam.
Evet. Evet.
Şimdi burada ne var? Talamus var, tamam.
Evet.
Nucleus caudatus'un bir kısmı gözüküyor, tamam.
Evet.
Burada söylemediğimiz başka bir şey yok.
Insula ile clastrum vardı bunun için. Insula clastrum.
Clastrum, insula, arada capsula extrema dedik, tamam.
Tamam.
Geçtim. Şimdi burada ne var? Nucleus caudatus. Şurada putamenin içinde globus pallidus'un ayrıldığını görüyoruz. Şurası. Şimdi burada ne var? Lamina medullaris medialis, lamina medullaris lateralis.
Lateral.
Şurada globus pallidus medialis, globus pallidus lateralis. Putamen var yine. Putamenle clastrum arasında capsula externa. Burada capsula extrema ki burası insula oluyordu herhalde. Şurada capsula interna dedik. Nucleus caudatus, thalamus dedik. Thalamus'un arasında ne var dedik? Septum pellucidum var dedik. Corpus mamillare. Tamam. Şimdi burada yine lateral ventrikülün aşağı oksipitaldeki en aşağı kısmı görünüyor. Şurası ne? Falx cerebri'nin alt kısmı, sinus sagittalis inferior'un kısmı, sinus sagittalis superior'un arka kısmı, sinus frontalis başlamış burada. Tamam. Geçtik. Şimdi burada bunları bir çağırsana bana. Vermis burada birazcık var.
Vermis cerebelli.
Tamam. Vermis cerebelli. Ondan sonra şurada sinus sagittalis superior, sinus sagittalis inferior.
Abi, aquaductus. Mezen.
Şurası yine lateral ventrikülün temporal yani inferior kısımları.
Evet.
Şimdi şu kim?
Pedunculus cerebri.
Mesela
Mezencephalon'un kendisi.
Evet.
Şunlar pedunculus
Cerebri.
cerebriler. Tamam.
Evet.
Şunlar substantia nigralar.
Substantia nigra.
Şu gözleri kim?
Nucleus.
Nucleus ruberler, tamam mı? Ağzında aqueductus mesencephali var. Corpus mamillare. Şurada hipofiz bezinin infundibulum kısmı, chiasma opticumlar var. Tamam. Ondan sonra şurada kim var? Arteria carotis interna var. Buradan cerebri media ayrılacak. Tamam. Burada başka
Tegmentum olarak hayır.
Tektum tekmen.
hacı şurası tegmentum,
Kulak tegmentum.
kulak tegmentumdu. İşte tegmentum muydu?
Tek,
Şurası tegmentum muydu?
tektum tegmentum. Evet.
Ha, tektum tegmentum.
Vurgu değişti sadece.
Sen niye? Şurası tektum mu?
Tektum.
Bıyıkları vardı.
Tektum tegmentum.
Söylemediler ya. Çocuğu zorlamayın gençler.
Hakan bilmiyorum yani.
Ya o önemli değil ya, onu sorma.
Onu sormaz ya.
Ya sorarsa?
Tamam. Şimdi gözde şurada sorarsa ben bilmiyorum onu hacı.
Sorarsa Yusuf'a artık.
Şura rectus medialis, rectus superior, özür diliyorum. Rectus superior. Tamam. Şurada başka söyleyeceğimiz bir şey var mı? Geçtim.
Rectus superior.
Yok yok, hadi geç.
Yazma da göreyim seni.
Devam.
Şu nervus opticus, rectus medialis, rectus lateralis.
Evet.
Şu etmoidalis'in lamina cribrosa'sı.
Etmoida.
Tamam mı? Şurada hipofiz bezinin kendisi gözüküyor. Tamam. O zaman bu hipofiz bezi ise burası sinus cavernosus'tur. Bunu üç boyut olarak düşünmemiz lazım.
Evet.
Sinus cavernosus'sa tamam, şurası ne olur? Communicans posterior olur. Tamam. Carotis interna olursa. Şimdi burada basilaris gözükmüş artık. Demek ki bu ne seviyesi? Pons seviyesi diyeceğiz. Şimdi bu beyincik. Burada yine falx cerebri var. İşte diğer şeyler var. Başka burada söyleyeceğimiz bir şey. Bu kim oluyor? Hatırlıyor musunuz?
Sol facialis mi?
Maxilla bir şeyler dedi daha.
Yok.
O cerebrum
O
Anterior
anterior değil mi?
üçüncü şey.
Oculomotorius olabilir. Doğru.
Evet, üç.
Şu oculomotorius doğru.
Neyin siniri o? Okülomotor.
Tamam, şu oculomotorius dedik. Birinci seviyede. Bir alta geçiyoruz. Şimdi artık bura gözün altı olduğuna göre bu rectus medius inferior'dur.
Inferior.
Tamam. Yine aynı sinüsler var. Şimdi burada pons var dedik. Basilaris. Burada carotis interna olması lazım. Tam hatırlamıyorum. Şimdi şurası trigeminus. Tamam. Şu kalın olan trigeminus. Şu inceler ne? Abducens. Tamam.
Antusens.
Abducens. Bu kim? Sinus transversus. Confluens sinuum. Artık burada transversum tabanı. Şimdi buradan geçtiğimiz zaman tamam mı? Alt kısma transversun ucu gözüküyor. Bu kim? Kulağa gittiği için vestibulocochlearis. Bu kim olacak? Maxillaris. Tamam. Maxillaris bu. Ondan sonra bunu da hızlı bir şekilde geçiyorum. Şimdi buraya geldiğimizde burada kim var? Bir alta bir bakalım. Meatus acusticus externus gözüküyor biraz. Tamam. Şimdi burada başka söyleyeceğimiz ne var?
Sinüslerin orada gözüküyor da. Şu yine arteria basilaris. Beyinciğin alt kısmına geçiyor. Burada bizi ilgilendiren fazla bir şey yok. Şuraya gelirsek sinus sigmoidalis. Ucunda bunun vena jugularis interna başlayacak. Arteria carotis internalar. Burada da artık pons'un şeyin, pons'la bulbusun veya bulbus diyebiliriz buna direkt. Bulbus seviyesi diyebiliriz.
Bulbus. Bulbusu.
Tamam. Şura bulbusla pons'un kesişim yeri. Şuraya bulbus seviyesi diyelim. Tamam. Kim?
Onun üstündeki
Sphenoidalis şu. Sinus sphenoidalis. Şimdi sinus cavernosus. Burayı 3 boyutlu düşünürsek sinus cavernosus. Tamam. Sinus sphenoidalis burası aslında. Şu sinus ethmoidalis'in lamina cribrosa'sı. Yani sinus sphenoidalis şu arada. Tamam. Başka? Tamam.
mesajlara girmişim.